Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Hadi Kerem. Kerem burada bana yeni ev yapmış. Vallahi gördüğünüz gibi buraya beni şey yapmış arkadaşlar, yolunu göstermiş. Bak burası senin evin diyor. Evet, buraya da yazılar koymuş ama tamam, bak orada Steve yazıyor.
Cama bak.
Ha, gördüm seni. Arkadaşlar burada beni nasıl yapmış biliyor musun? Villa yapmış bildiğin çocuk. Baksana. Dur dur, şunların bir tanesi kırayım da. Kır lan. Ağlamıyorum. Heh. Ana. Dur dur. Kırarsam alabilir miyim? Hah, aldım. Aldım. Mr. Boing. Board. Heh, iyi bir board. Hop. Ha, bununla böyle gidiyor. Anlamadım, saçma bir şey. Ben nereye gidiyorum be? Bu gidiyor mu? Abi ne yapıyor? Benimkisi burada Roblox adamı yani şey arkadaşlar. Biliyorsunuz şey Guest bildiğiniz gibi yani korkunç bir tane adam o. Abi. Kerim de bana zırh bırakmış. Allah rahmet eylesin.
O benim. Bak şurada altınlı var.
Ama bana niye altını verdin? Be en kötüsünü vermişsin.
Ama özelleştireceğiz, çok güzel olacak.
O zaman nice abi. Arkadaşlar aman Kerim iyisin. Oh no. Kardeşim vereyim şöyle.
Özelleştiğine tip atı var.
Kardeşim al bunları. Kardeşim. Hoppala. Tamam, daha bitti. O diğerleri sende. Heh. Ama ben şimdi
Ya.
ne oluyor ki? Abi bir şey istiyor bu. Al dur dur, odun koyalım. Aa, olmuyor.
Bozuldu. Bozuldu.
Kerim ikisi bozuldu be. Şu, aa bu. Ya çoğunu aldım arkadaşlar. 10 tane aldım. Bir de bu. Burada 2 tane de şundan alayım. Kardeşim iyi misin? Abi.
Anne ya döküldü.
Hoplarız, zıplarız, koşarız. Bu nasıl bir şey?
Ya.
Yani Kerem biraz saçma yapmış. Kerem, aa burada arkadaşlar Kerem'in ekranı bozuldu. Oğlum her yere vuruyor lan Kerem. Baksanıza arkadaşlar. Ne kadar hızlı vuruş olur mu?
Akırdı. Eve su giriyor. Dur dur. Dur kardeşim. Dur lan. Ben <coughs> nereye koydum be? Lan şunu. Ha, şimdi Kerim çıktı arkadaşlar. Steve. Zaten arkadaşlar Kerim'de çok oyun var. Size onun videosunu çekerim. Kerim'e de mobizen indireceğiz. Abi kafama. Biraz zor giriyor benimkisi. Ya ben ne yapıyorum? Kır. Abi kır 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 kır. Bir de şunu giyeyim ya. Burada arkadaşlar ben Pico oyunu indirmiştim. Pico karakter simgesi. Onu indirmiştim.
Ya kapıyı koyun.
Dur dur. Oğlum ya bu nasıl bir girilmez? Kerim. Şuraya bir tane bot koy, bot.
Kapı yok.
Dur dur. Abi. Heh tamam. Tamam abi ben giremiyorum. Abi. Great World tamam. Ha?
Yatak kıyılmış ya. Yatak kim kıydı?
Aa, senin köpeğin mi var burada? Vurayım mı?
Buna saldırıyor.
Vurmam ben de.
Aa, ok, ok. Aziz orada da ok var. Seninkisinde de ok var.
Ha. Hop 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 hop. Hop. Arkadaşlar hadi bakalım.
Acıktım ben, sen?
Ben mi? Bende var. Bende var oğlum. Ben de. Neyse. Abi.
Buna. Tamam. Heh. Ya.
Hop.
Bak köpeğe saldırayım ha.
Tamam. Köpeğe mi saldıracağım? <laughs>
Yok yok, köpeği açayım sıkar sana.
Bu. Ha. Manyak mısın oğlum? <laughs> Köpek delirdi.
Bana vuruyor.
Ha? Abi. Oh, özür dilerim. Arkadaşlar kavga çıktı. Allah Allah Allah. Abi. Abi o çok pis vuruyor Kerim.
Ya.
Kerim!
Adı ne?
Ağzına vurdum. Çok pis vuruyorsun. Tamam tamam. Ay.
Köpek. Oy oy.
Oy, ne yapıyorsunuz ben? Köpeğini öldürürüm. Köpeğini öldürürüm. Köpeğini öldürürüm. Köpeğini. Özür dilerim. Köpek. 2500. Abi ne vuruyorsun be? Tamam tamam ya. <laughs>
Sakın bir daha köpek koyacağım ama sana ama sen kaç en iyisi. <laughs> Köpekten ya Aziz oyna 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 oyna.
Aa. <laughs> Geri. Lütfen yapma.
Gözüne sok oy.
Abi abi çok pis çatışma. Anam. Ay, ya. Benim güçsüz yapmışsın sen. Sen benim kazmamı ve silahımı güçsüz yapmışsın. Hemen gücü bitiyor ya. İnsana göstermez bunu. Ağzına bunu. Abi gel lan buraya. Neyse yatalım gel.
Dur şunu kap. Ha. Köpek de sana nasıl saldırdı lan?
Ama ben onu öldürdüm.
Bir daha koyacağım ama sakın yukarı aşağı yukarı aşağı inme. Ya canım azatla köpek bana saldırıyor.
Köpek benim olsun be. Hop ben de gideyim. Lu lu fulu mi? Ya kemik nerede? Kemik istiyor.
Bu senin, bu benim.
Ana.
Lan savaş! Lan kaç! Lan kaç! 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 Kaç!
Allah'ım. Sen ne yaptın ya? Bir çekil, bir çekil. Kemik nerede? Kemik.
Abi.
Kemik bana yok mu?
Dur. Dur sakın onlara vurma. Bu senin olacak, bu benim. Ha bu senin. Bak.
Tamam. Ama bana şey ver, kemiği verirsen sevinirim. Benim kemiğim yok. Bir tane versen iyi olur. Bir tane ya. Hepsini verme, hepsini.
Bir tane verme. Tamam, hepsini ver, ben bir tane ayıp koyacağım.
Sen de verme.
Bir tane dur. Heh, şimdi.
Ki.
Ya bu köpek.
Abi bak köpeğime saldırırım ben.
O zaman Aziz benim köpek de senin köpek saldırsın mı?
Ha? Ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi senin köpek de benim köpeğim saldırsın mı?
Ha?
Aziz.
Tamam ver artık şunu lan. Seni sektiririm lan.
Bak o da ya.
Nerede? Nerede?
Oy da.
Abi bir tane vermiş. Tamam tamam özür dilerim. Bu ne? Oğlum tamam öl. Girdim oyuna. Birileri bana saldırıyor ya.
Kim lan? Abi benim köpeğim açık.
Lan ne yapıyor ya?
Ne yapıyor bilmiyorum.
Oğlum, oğlum gel. Oğlum bu.
Savaştıralım bence.
Ya savaştırmayın bak. Birbirleriyle savaş.
Seninkine vuracağım.
Oğlum. Delirdi lan.
Aa bu benimkiymiş. Seninki?
Yukarıda.
Oy.
Lan.
Ya bu.
Lan. Shit.
Seninki.
Allah Allah. Oğlum oğlum lan. Sen kime saldırıyorsun oğlum?
Lan kaç! Lan kaç! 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 Kaç!
Gelip yardım et. Allah Allah Allah.
Benim köpek, senin köpek, benimki.
Oha ne yaptım?
Hayvan.
Hayvan.
Kıyıydı şeyi. Kaskı kıyıydı.
Abi. Lan sen. Lan. Abi gel lan buraya. Hayır hayır hayır. Gidiyorum lan bu evden. Toparlayıp gidiyorum lan. Evet arkadaşlar sonra da videoyu kapatacağım.
Hadi görüşürüz.
Çünkü Kerim bana ihanet. Artık da onunla Brawl Stars oynamak yok.
Ya.
Git be.
Tamam ben öldü ya.
Gidiyorum. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Sizi seviyoruz. Bay bay.